Tire'de bir inşaatın zemin katını atık deposu olarak kullanan şahısla ilgili işlem yapıldı.
Girmiyor gibi.
Tire Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, inşaattaki çöp yığınını Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleriyle alarak imha etti. Tire'de Adnan Menderes Mahallesi Şehit Selahattin Çakır Bulvarı üzerinde bir inşaatın zemin katında toplanan çöpler Tire Belediyesi tarafından alındı. Çevre sakinlerinin ihbarıyla harekete geçen Tire Belediyesi Zabıta Müdürlüğü yaptığı incelemede inşaatın zemin katına yığılmış atıkları tespit etti. Atıklara el koyan Zabıta Müdürlüğü, Tire Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleriyle çöpleri alarak imha etti. Konuyla ilgili tutanak tanzim eden zabıta ilgililere cezai işlem uyguladı.